Guddan!
Hey! Ne? Burada koşarak gelip karını kurtardığın bir film çekmiyoruz dostum. Hayır hayır. Korkarım sen... Buna ne deniyor? Aşk. Büyük yaş farkına rağmen iyi bir bağlılığınız var.
Dutta. Bazı belgeler elde etmek için Guddan'ı kaçırdım. Onları getirdim. Guddan'ı bırak.
Ne oldu sana böyle Akşat Cindal? Daha önce tanıdığım Akşat yenilgiyi bu kadar kolay kabul edecek biri değildi. Ona ne yaptın Guddan, söylesene bana. Dik başlı bir adamı yumuşak başlı birine çevirmişsin.
Dutta! Guddan'a bir daha dokunursan yemin ederim ellerini değil kollarını kökten keserim.
Pekala Akşat Cindal. Dediğin gibi olsun. Genç, güzel karının güvende olmasını istiyorsan dediğimi yapmak zorundasın. Beni anladın mı Akşat Cindal?
Dinle Dutta. İstediğin evrakı getirdim. Onları al ve Guddan'ı bırak.
Seninle henüz ödeşmedik Akşat Cindal. Dizlerin üzerine çöküp yenilgiyi kabul etmen gerekiyor.
Dutta!
Hey! O gece partide ciddi şekilde küçük düşürüldüm. O olay için benden hemen özür dileyeceksin. Kolay kolay bırakmam. Çıkarın şu bandı hemen. Muhabbet kuşlarının birbiriyle konuşmasına izin verelim. Belki kocasının beni dinlemekten başka çaresi olmadığını anlamasını sağlayabilir bu.
Dutta bırak beni. Bırak dedim.
Guddan, kocanın anlamasını sağla hadi. Aksi takdirde hayatınız tehlikede olacak.
Hiçbir şey ters gitmeyecek. Sana söz veriyorum. Dutta hayır. Lütfen Guddan'a zarar verme. Hazırım.
Hayır. Hayır Akşat, bunu yapmayacaksın. Bırakın beni. Bırakın. Dizlerinin üstüne çökmek yerine onun suratına bir tokat atmalısın bence. Ve şehirdeki herkes bunun sesini duymalı. Ve sen Akşat'ı hafife almaya cüret etme sakın, tamam mı? Bırak beni. Yaşlı olabilir ama kesinlikle formda. Seni son kez uyarıyorum. Beni bırak. Yoksa Akşat seni mahveder söylüyorum. Bırak dedim.
Öyle mi? Kocana inancın çok büyük. Bakalım neler yapabilecek Akşat Cindal. Dizlerin üstüne çök. Hemen dizlerin üstüne çök.
Dutta! Yapacağım.
Hadi. Yenilgiyi kabul et.
Akşat o saçma sapan konuşuyor. Lütfen onu dinleme, olur mu? Sana söylüyorum, bırak beni.
Akşat hayır.
Burası tam olarak olmayı hak ettiğin yer, ayaklarımın altı. Çocukken duyduğum hikaye nihayet bugün gerçek oluyor. Güçlü insanların zayıf yönleri olduğu söylenir her zaman. <laughs> Önümde eğil.
Akşat hayır. Hayır.
Akşat Cindal. Hadi kağıtları ver.
İyi misin?
Yakalayın onları.
Hey! Geri çekilin. Hadi! Geç şuraya. Dutta beni iyi tanıyorsun sen. Ateş etmekten çekinmeyeceğim. Geri çekil. Geri çekil!
Akşat, dosyalar.
Hadi gidelim. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.